Merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte yeni seriye başlıyoruz. Oyunumuzun adı İnternet Kafe kullanacağız bugün arkadaşlar. Evet. Bu arada yeni abonemiz Link, aramıza hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar oyunun şeyi şöyle, ben de tam bilmiyorum. Böyle gideceğiz. Şimdi iki adet seçenek verdi. 10.000 lirayla başlayacağız ya da bankadan kredi çekeceğiz. Bence bankadan kredi çekelim abi. Düzenli şekilde öderiz. No problem. Neyse. Arkadaşlar bu arada 29 abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. 30'a geçersek çok iyi olur arkadaşlar. 30'a geçmeyi planlıyorum. Şimdi oyunun bir daha yüklenmesini bekleyeceğiz abi. Yüklen artık. Evet abi. Bu ne? Yatak. Oyun niye çok kasıyor lan? Çok kasıyor oyun. Bu ne kapı? Açlıktan gidiyor. Buzdolabı. Bir sürü yemek var. Çorba. Konserve gıda. Tamam, doyduk galiba. Evet, doymuş. Şimdi gidelim. Ekrandaki... Lan kapıda sıkıştım. Tamam. Kapıda kaldım. 231. Abi cidden ilk çıkan kapının numarasına bak ya. Burada. Aç kapıyı. Selam kardeş. Buraya geleceğiz. Ha, my cafe. Benim kafem. Kapı. Adam girebiliyor. Ay ne içine sıçmışlar lan buranın. Süpürgeyi alıp o süpürgeyi niye alamıyor? Süpürge çok ince lan. Çöp. Çok fazla çöp var. Şurayı temizleyelim. İlk önce şurayı temizleyelim. Daha sonra şeyler yaparız. İnternet kafe işletiyoruz. Şöyle işte. Tamam. Ama orada tutun çok. Kapının dibine. Abi niye buraya yerleri çöp atıyorsunuz ya? Oyun bayağı kasıyor bu arada. Cidden çok kasıyor.
Ama oyunun başındaki kadar kasmıyor. Oyunun başında çok kasıyor. Buraları da temizle abi. Çok fazla çöp var ya. Ne? Kim gelmiş ya buraya? Cidden kim gelmiş? Kim gelmiş de böyle bir şey yapmış abi. Neyse. Saat 10. 11'in yarısı. İşte buraya koyalım. Gamer. Tamam, çok iyi oldu. Buraya geçemiyoruz. Tamam. O zaman bilgisayarı koy. Bu ne lan? Lan oğlum. Bak niye mesela koltuğun üzerinde çöp var? Hem de tam oturmuş abi. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like katmayı unutmayın. Zamazor. <laughs> Zamazor ne oğlum? Zamazor'a gidelim. Aa bak. Biz ilk önce bilgisayar yapmayız. O yüzden bunu alacağım. Aha, bayağı var da. Ya biz para değerine göre seçeceğiz. En ucuzu şu anda bu. Tamam. Koltuk. Oha. Bunu alacağım. Çünkü en ucuzu yine bu. Konsol. Konsol kullanmak için. Mikrofon da şimdilik pek ihtiyacımız olmayacak bence. Bunu alalım. Mouse. Bunu alacağım. Aa bak bu en ucuzu değil. Bak bu. RTF Screen. Bak bu en ucuzu. Bu en ucuzu bu da bu. Çok şey lan. Aa. En ucuzu bu. Posterleri oh. Oh, abi. Çok çok kötü şeyler. Poster. Çok kötü posterler var. Bunlara birazdan geliriz. Neyse. Aa. Plastik sandalye, CZP, keyboard transport, wood computer table. Ama gel. Oyun dondu lan. Çok da büyük değil mi? Ben de büyük şey bekledim. Çok şey büyük olduğu için. Al. Bunu döndürelim şimdi böyle 360 döndürme ekranımızda. Koy abi. Tamam. Şimdi gelip dışarıdan, oha. Niye buraya geldi? Mouse, mouse. Bu da mouse.
Sensitivity biraz az sanki ya. Abi koy şunu şöyle buraya. Tamam. Aa buraya. Mouse'umuz var artık. Bu niye bu şekilde yürüyor lan? Hırsızlık tipi var ha sende. Hırsız mısın lan sen? Biraz hırsıza benziyor ha. Bilgisayarımızı şöyle atalım. Alıp şuraya böyle gibi. Tamam. Şeyi de böyle koyuyoruz. Tamam. Bir tane de şöyle keyboard. Gel bak kardeşim. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Bunu hiç doldurmak gerekmedi ha. Normalde deminkiler bayağı uzun sürdü doldurmayı. Plastik koltuk. Koyalım şöyle. Kapı öyle. Hı, tamam. Şöyle. Şuraya tamam şöyle. Yani de bir tane bilgisayarın ne derler lan ona? Ay ismini unutmuştum o kaldı. CZP09. Bu ne isim lan? Koyalım abi. Tamam hazır. Şimdi ne olacak? Kapalı bunu açabiliyor muyuz? Burada. Tamam. Açalım abi şunu. Açık artık. Ha bu bizim yere mi gelecek? Gelmedi. Bize gelin, gelin, gelin. Çok iyi bir bilgisayar hizmeti size sunabiliriz. Gelin. Bu ne? Değil. Sıcaklık ölçer. Bu warm. Ilıkmış. Burası ılık. İşte normal. Tamam. Sıcaklığımız çok iyi arkadaşlar. Ya abi bize niye kimse gelmiyor lan? Biri gelsin ya. Abi gel. Dayı gel de. Gel gel ne olur gel. Ben devam bilgisayar şunu bekliyoruz. Aha bak halı geliyor. Havaya bak. Azametli duruşuna bak. Azametine bak. Adam ya.
Kalçayı sallaya sallaya gidiyor ya. Bak gel bak burada otur hadi. Azametli halamız çok iyi oyun oynuyor. Bakın ne kadar da güzel. Allah her yere niye çarpa çarpa gidiyorsun? Gözünü seveyim. Abi. Lan bu ne? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Resmen ben bunu döveceğim. Bu ne lan? Oğlum. Geber lan. Böyle bu öldü mü cidden? Ne oldu? Oha kafası sandalyeye girdi. Yok oldu. Oha yok oldu ama. Bilgisayarı kur lan. Gelmiş My Cafe. Sarhoş insanlar içeri girdi ve amacı bize zarar vermekti. Kafe sahibi onu etkisiz hale getirdi. O adam şimdi sarhoşmuş arkadaşlar. Onlara zarar vermekmiş. Biz onu etkisiz hale getirmişiz. Yani şimdi ne gerek var diye. Bir övüne övüne şey yapmak. Yani oluyor mu abi? Babacığım? Yani. Aa bak saat 4 olmuş. Adama bak. Azametli adam. Azametli adam. Azametine bak ya. Duruşuna bak şunun duruşuna. Çok havalı bir halamsın sen. Niye üzgünsün ya? Ne istesen yaptık abi. Mükemmel oyun oynuyorsun işte. Aa bak burada bir şeyler satıyorlar. Tamam. Ne alabiliriz? Mouse. Aa bak burada daha ucuz. Fiyat altta veriliyor arkadaşlar burada. Sol altta. Bunun G almam. Mazer. Mazer. Aa, burada bir şey satıyor. Aa, burada da ekmek falan satıyorlar. He. Yiyelim. Parayla ödedim ya. Abi biz arkadaş olan para ödemeyin. Var mısın? Yoksa tamam. Ne kadar verdi? 74 dolar. Oha. Ne verdin? Memnun değilim. Toki Tok kafe daha iyi. Toki Toki ne lan? Daha uzun kalmak istedim. Fakat istediğim oyunlardan bazıları eksik. Ha. Evet abi. Oyunlara girelim. GTA 6, Half-Life 3, Zifa 20 bu ne lan? War Starfall, Bug Royale.
Alalım abi hepsini. Çünkü ucuz var zaten. 290 bin lira. Diablo. Çok iyi lan. İstediğiniz oyunları da aldık, oldu mu? Beğeneceğiz mi? Beğeneceğiniz mi? Bu ne? 17-27 saatmiş. 17-29. 17-30. Niye üzgünsün kardeşim? Bak en sevdiğin oyunları oynuyor. Abi ekrana niye tuş? Ekrana niye parmakla dokunuyorsun? Gerizekalı. Klavye burada. Elim burada ne arıyor? Lan ben kalkmış. Ben dedim adam yok oldu lan, ne oluyor? Ne yapacaksın? Git abicim. Burada arkadaşlar. Tamam. Yani söyleyecektim ki arkadaşlar burada parayı vermeden de çıkabiliyorlar. Oyunun yani şeyinde öyle. Öyle diyor bana. Bak bu da oy vermiş. Ne kadar vermişsin kardeşim? Sevmiyorum. 30 aylıyorum. Belki memnun kalırsın. Tamam. Zamazor'a girelim. Bir tane daha alalım abi. Bilgisayarlar daha böyle şey olmalı. CZP'mizi alalım şuradan. Sandalyeden plastikçiye. Keyboard'ımızı transferimizi alalım. Mouse. TLP'mizi alalım. Bunu alalım. Tamam, aldık her şey. Gidelim. Bir kişi daha geldi. Kim? Selam abi. Tamam abi, şimdi bize kapı getirenler bu kim? Polis. Oha. Lan havadan düşüyor. Havadan kargo geliyor. Havadan biz siparişlerimizi getiriyor. Havadan mı? Biliyor musun arkadaşlar ne kadar da tembel. Havadan atıyorlar. Helikopterle. Dolar zaten kaç TL olmuş. Logitech'in böyle güzel bir şöyle koyalım. Tamam, biraz eğri tutan bir şey olmaz. Plastikçiye mouse. Mouse'umuzu alalım. Koyalım şöyle. Çok yavaş dönüyor ama ya, biraz hızlı dönsün keşke. Keyboard transfer. Tamam. Şöyle. Şöyle. Şuraya koyalım. Döndür, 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 döndür.
Tamam. Şöyle. Lan kim gülüyor öyle? Sarhoş gülüşü. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına koyabilirsiniz. Onları da oynamaya çalışacağım. Koyalım şöyle plastik şeylerimizi. Ne oldu? Kim lan böyle? CZP. Biz monitör almadık. Abi biz monitör almamışız. En önemli şeyi almamışız. Düşünsenize arkadaşlar, internet kafeye gidiyorsunuz böyle en güzel masayı şimdi verdiğiniz zannediyorsunuz. Masaya oturuyorsunuz, her şey var ama bilgisayar yok. Ne yaparsınız abi? Bir de onun için para ödemişsiniz. Yani çok öfke bozucu bir şey olur. Ben de onu bildiğim için. Bir kere bir internet kafeye gittim. Bilgisayar o kadar kasıyor ki abi. Hiç oyun bile oynayamıyorum. Öyle öyle gitmiştim ki başka bilgisayara geçmek istedim. Adam dedi, siktir git lan buradan. Öyle öyle devam etti. Daha sonra ben de çıktım gittim sinirlenip. İşte bu da böyle bir anı anlatasım geldi neden. Geleceğim mi abi? Bekliyoruz. Geleceğim mi kardeş? Ben al geldim. Bu sene kadar koyayım uyuyayım. Daha sonradan videoyu kapatayım. Şöyle koyalım tamam. Şimdi gidip uyuyalım abi. Kapalıyız abi. Niye üzgünsünüz abi ben? Size daha ne yapabilirim mutlu olmanız için? Çık kardeşim. Kapatalım şöyle. Hırsız falan girmesin. Gidelim. Tamam abi çıkalım şimdi üst kata evimize çıkalım. Lan ne oldu? Çıkamıyorum. Ha tamam merdivene sıkışmışım abi. Haberim yok. Evet şimdi kardeş. Böyle gidelim şimdi uyuyalım. Yatak odamız neredeydi? Burada. Uyuyalım abi. Sabaha kadar uyuyoruz. Lan bu ne? Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.